1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Aferin oğlum. 27, 28, 29, 30, 31, 32. Uy, uy, uy. Aferin oğlum, aferin. 40, 41, 42, 1, 2, 6, 3, 5, 4, 6, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. Bitti oğlum, tamam. Aferin oğlum sana. Bitti. Şimdi nasıl duracağım orada? Hacı dedene gönderek. Hacı, hacı de. Hacı dede bay bay de. Hacı Allah'a emanet. Selamun aleyküm Hacı dede de. Babaanne selamun aleyküm de. Hala selamun aleyküm de. Allah'a emanet ol de. Ha, aferin oğlum.